Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'na erken veda etti. Evinde Kayserispor'a mağlup oldu. Ziraat Türkiye Kupası son on altı turu maçında Fenerbahçe sahasında Kayserispor'u ağırladı. Sarı lacivertliler on kişi kalan rakibinin uzatma dakikalarındaki golüne engel olamayınca sahadan bir sıfır mağlup ayrıldı ve kupaya veda etti. Her iki takım da maça kontrollü başlarken Fenerbahçe yirminci dakikada gole yaklaştı. Sarı lacivertlilerde Osayi Samuel'in ceza alanına girerek yaptığı vuruş kalecide kaldı. otuz dokuzuncu dakikada Kayserispor'un atağında ceza sahası dışından Mane'nin vuruşunda Meşin Yuvarlak out'a giderken Sarı Kırmızılı ekipte Uğur Demirok kırk beş artı üçte yaptığı faul sonrası kırmızı kart gördü ve takımını on kişi bıraktı. İlk yarısı golsüz eşitlikle sona eren karşılaşmanın elli dördüncü dakikasında Pelkas'ın ceza sahası dışından vuruşunda Meşin Yuvarlak kaleci Bilal Bayezid'de kaldı. Maçın uzatma dakikalarında Kayserispor aradığı golü buldu. doksan artı dördüncü dakikada Ramazan Civelek'in ceza sahası dışından kullandığı serbest vuruşta baraja çarpan top yön değiştirip ağlara gitti. doksan dakika sonunda başka gol olmayınca Kayserispor bir sıfırlık sonuçla kupada tur atlayan taraf oldu.